Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tüm hatlarda geçerli bedava 1 GB internet yapacağız. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar, daha önce paylaştığımız Colgate kampanyasının linkini buldum. Şimdi sizinle paylaşacağım. İlk olarak Play Store uygulamasına Gerçek Adam Pro yazıp açın arkadaşlar. Ardından sol üst 3 çizgiye tıklayın. Buradan Colgate 1 GB'a tıklayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi site açıldı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu bilgileri doldurmamız gerekiyor. Evet, burayı isim, soyisim, e-posta, şöyle ismimizi yazalım arkadaşlar. Ardından e-posta yazın arkadaşlar. Aşağıdaki seçimi de sallayın arkadaşlar, pek önemli değil. Buraları da işaretledikten sonra göndere tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodunuz 1 saat içinde e-mailinizde diyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, daha önce ben kodumu almıştım zaten. Size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, kodunuz direkt e-mailinize gelecek. Oradan kopyalayıp 1 GB uygulamasını açın. Ardından sağ üstteki 3 çizgiye tıkladıktan sonra kod gir yazan yere kodunuzu yapıştırın. Ben daha önceki videodan kodumu kullandığım için bana vermedi arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kodunuz en geç 2-3 saat içinde mailinize geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.